Bu yemeği Ali Kağan.
Buğlem ile Ali Kağan.
Tut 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 tut. Video çekiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte İbo'dan aldık. Böyle patlatacağız. Ondan sonra şişecek şişecek.
boom!
Bom!
7,5 metre.
Hadi bakalım deneyelim nasıl bir şeymiş.
İşte. Ben buraya koyacağım.
Yapabilecek miyiz acaba? Bekle Ali Kağan, yavaş. De.
Arkadaşlar bu arada çok güzel bir oyuncak. Çok merak ediyorum. Hayatımda ilk kez deneyeceğim.
Defa.
Hadi bakalım. Kenara, kenara.
Hadi Ali Kağan.
Olmadı.
Biraz sert bak.
Bir daha deneyelim. Olmadı. Bir daha deneyelim. Çekil böyle.
Bismillah.
<laughs> Ah!
Aha.
Çekil.
Aha.
Şişti. Şişti arkadaşlar, patlayacak galiba. Çekil Ali Kağan.
Çekildim.
Çekil bakalım nasıl patlayacak.
Şişko göbek oldu. Bu bir top abi sordu.
Niye patlamıyor?
Bir tane daha mı basayım?
Bir daha mı basacağız acaba? Anam. Ben basayım mı?
Oyun.
Yoksa daha da mı şişecek anlamadım.
Bence basman lazım. Oy.
Ana. Ay. <laughs> Çok korktum. Çok, bu ne?
Anne bu ne?
<laughs> Çok ses çıkartıyor çocuklar.
Anne çok korktum.
O neymiş içindeki bakayım Ali Kağan. Bu mu şişiyor, bu mu patlıyor?
Evet bu patlıyor.
Ha, içinde de su gibi bir şey var.
Su var.
Bakabilir miyim?
Değişik. Hadi Buğlem, sıra seninkinde, göster
Su varmış.
Anne ama korkuyorum.
bakalım şey.
Çok ses yapıyor.
Bacağımı bile acıttı benim, biliyor musun patlaması. Hadi.
Bunu sonra hastaneye gidip çöpe atayım.
Çekilin çekilin. Çekilin, bu birazcık tehlikeli. <laughs>
Hadi bakalım Buğlem, dur.
Arkadaşlar tehlikeli bize Allah rızası için dikkat edin buna ayırsınız.
Dur bekle dur. Hadi Buğlem. <laughs> Buğlem korkuyor.
<laughs> Korkak tavuk.
Buğlem korkuyor arkadaş.
Anne ben bak ya.
Bakalım şişiyor mu?
Ben yapayım mı?
Şişmiyor bu. Güçlü bu.
Hayır. Hayır seni.
Ali Kağan sen çekil orada. Ablan yapsın.
Bunu yırtılması lazım.
Kızım zaten patlatmayacaksın şu an. Şişecek sadece. Bas. Aa, olmadı bu.
İçinden bir şey fışladı. Ama
Patladı. Aa, şey patladı şu. Dışındaki şey patladı.
yapmıyor.
Şişmedi. İçindeki su gitti gitti. Bu olmadı çocuklar.
Yok içinde. İçinde. <laughs> Anne abi yap.
Aa, şişmiyor.
Bu gitti.
Anne, abi çok ortadan şey yaptı.
Denememiz bu başarısız oldu.
Çok ortadan yaptı.
Ya.
Tamam yavrum, sonra bir daha alırız Buğlem.
Benimkine bak.
Çok mu üzüldün kızım? He? Bir bak bakayım bana.
Çok.
Olsun kızım, denedik en azından.
Arkadaşlar şunun içine bakın.
Sonra bir daha alırız. İyi, değişik bir şey var onun içinde. Anlayamadım. Su gibi de değil. Hadi bakalım.
Çok sıvı bir şey yani.
Bomba denedik, bomba.
Anne bu asitli bir şey ya. Asitli bir içecek.
Galiba olabilir. Hadi hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Ablam üşüyor.
Buğlem biraz üzüldü ama yapacak bir şey yok. Sonra tekrar alırız.
Şimdi buradan açayım mı?
Hayır hayır. Onları eve çıkarıp çöpe atacağız. Hadi hoşça kal de Buğlem.
Anne. Biliyor musun benim Anne ama benim de olmadı ama kardeşim iki oldu.
Buğlem. Tamam, tekrar alırız daha sonra. Tamam mı? Nasıl olduğunu öğrendik. Hadi bakalım. Bir gül göreyim yüzünü. Şu yüzünü bir göreyim bakayım. Bir gül.
Ben şurada şunu patlatmaya çalışıyorum.
Tamam. <laughs> Hoşça kal de. Hoşça kalın de.
Hoşçakal.
Hoşça kalın arkadaşlar. Dur oğlum. <laughs> Tamam. Hadi kapatıyorum.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.